Başlıyoruz hocam.
Tamam, başlayalım hocam. Evet çocuklar, ikinci dersimizde birlikteyiz. Dersimiz matematik. Bölme işlemine devam edeceğiz. Dünkü konumuza devam edeceğiz. Ne öğrendik biz dün ve geçen hafta? Gruplandırmayı öğrendik. Bölme işleminin ardışık çıkarma işleminin kısa yolu olduğunu öğrendik. Pay etmekti, bölmekti bölme işlemi. Örneklerimiz üzerinden devam edelim. İyice bir yerleşsin bu konu istiyorum. Evet, kitabımızda yüz altmış ikinci sayfayı açalım çocuklar. Kitabımızda örne- ilk örneği kendi çözmüş zaten. Ne demiştik? Ne kadar, kaç defa sayma yaparsak geriye doğru, kaç defa sayma yaptıysak bölme işlemi bölüm odur diyorduk. Burada ne demiş? İki sincap sekiz fındığı eşit şekilde payla iki sincap sekiz fındığı eşit şekilde paylaşıyor. Bakalım. sekiz tane fındık var sincaplara pay edilmiş. Öğretmenim nasıldı? Kaç, kaç gruba ayırmamız istenmiş? iki. Demek ki sekizden geriye ikişer ikişer azalacağız. İkişer ritmik sayma yapacağız. Başla. altı, dört, iki, sıfır. Elimizde hiç kalmayana kadardı. Püf noktasıydı. Elimizde hiç kalmayana kadar. Kaç sayma yaptık? dört. Demek ki her bir sincaba öğretmenim dört tane fındık düşer. Bölme işleminde gösterelim. sekiz bölü kaç, kaç gruba ayırmıştık? iki gruba iki sincap vardı. sekiz bölü iki dört. dört kere iki sekiz. sekiz eksi sekiz sıfır. Evet. Başlayalım. Aşağıdaki ardışık çıkarma işlemlerinin sonucu sıfır olana kadar yapalım. Örnekteki gibi kaç işlem yaptığımızı alt kısma yazalım. Evet. Püf nokta neydi? Sıfıra, sıfır olana kadar, elimizde hiç kalmayana kadar yapıyoruz. Şimdi ilk örneği kendi yapmış. on eksi iki sekiz, sekiz eksi iki altı, altı eksi iki dört, dört eksi iki iki, iki eksi iki eşittir sıfır. Ne olmuş? Demek ki on tane herhangi bir şeyi, gülü olabilir, çiçeği olabilir, papatyayı olabilir, fındığı olabilir. İki gruba dağıtmış öğretmenim ya da her grupta iki tane varmış. Kaç grup olduğunu bulduk. Bunu sorunun üzerinden anlayabiliriz demiştim. Kaç işlem yapılmış çocuklar? Beş işlem yapılmış. Yani o öğretmenim beş kere geri azalmışız. Ardışık çıkarma yapmışız. Demek ki beş işlem. Devam ediyorum. yirmi eksi beş. Evet çocuklar, yirmi eksi beş. Bu ne demek? Yani yirmiyi beşe böleceğiz kısa yoldan. Ama bizden işlem yapmamız isteniyor. yirmi eksi beş, on beş.
Evet, devam edelim çocuklar. Ben yazamıyorum şu an. Bir tahtamızda bir sıkıntı var. yirmi eksi beş, on beş, on beş eksi beş, on, on eksi beş, beş, beş eksi beş, sıfır. Kaç kere işlem yaptık çocuklar? yirmiden geriye. yirmi eksi beş, on beş, on beş eksi beş, on, on eksi beş, beş, beş eksi beş, sıfır. Öğretmenim dört işlem yaptık diyorsunuz. Evet, bakın şimdi. Burayı siz yapın. Bekleyelim. Sonra çözelim, karşılaştırın çocuklar. Dediğim gibi çocuklar, bölme işlemi ardışık çıkarma işleminin kısa yoluydu. Bize zamandan tasarruf sağlıyordu. Öğretmenim dokuz eksi üç, altı, altı eksi üç, üç, üç eksi üç, sıfır. Kaç defa sayma yaptık? üç, üç defa. Bakalım doğru mu? Evet. dokuz eksi üç, altı, altı eksi üç, üç, üç eksi üç eşittir sıfır. Toplam üç işlem yapmışız. Devam edelim. on iki eksi dört eşittir sekiz. sekiz eksi dört, öğretmenim dört diyorsunuz. dört eksi dört, sıfır. sıfıra kadar, hiç olmayana kadar sayıyorduk. Evet, kaç işlem yaptık? Öğretmenim üç işlem yaptık diyorsunuz. Şu iki soruyu çözmenizi istiyorum. Siz çözümü yaparken ben kalemimizi ayarlayalım. Beraber çözelim, kontrol edelim. Evet çocuklar. Öğretmenim devam ettik, biz çözdük, artık bunda hızlandık diyorsunuz. Evet, bakalım çocuklar. on beş eksi beş, on öğretmenim. on eksi beş, beş öğretmenim. Öğretmenim beş eksi beş eşittir sıfır öğretmenim. Devam ediyoruz. Kaç işlem yaptık? bir, iki, üç. Öğretmenim demek ki on beş bölü beş, üç. Biz kaç işlem yaptığımızı yazalım. üç işlem, bakalım doğru mu?
Evet çocuklar. Peki on iki eksi üç, dokuz. dokuz eksi üç, altı. altı eksi üç, üç. üç eksi üç, sıfır. Kaç işlem yaptık? Kaç defa geri saydık? bir, iki, üç, dört. Öğretmenim dört işlem yaptık. Aferin size çocuklar. Devam ediyorum. Aşağıdaki çıkarma işlemlerini bölme işlemi yaparak gösterelim. Evet. İnceleyelim. Biraz süre tanıyorum size. Önce sizlerin yapmasını istiyorum. Öğretmenim on iki eksi iki, on, on eksi iki, sekiz, sekiz eksi iki, altı, altı eksi iki eşittir dört, dört eksi iki eşittir iki, iki eksi iki eşittir sıfır. Öğretmenim on ikiden ikişer ikişer azalmışız, iki iki çıkarmışız. Bu ne demek? on ikiyi ikiye böl demek değil mi çocuklar? on iki bölü iki öğretmenim. Kaç işlem yapılmış çocuklar? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Demek ki on ikiyi ikiye böldüğümde bölüm neymiş? altı öğretmenim. Aferin size ya. Hepsi böyle canavar gibi çözüyor. Helal olsun size çocuklar. altı kere iki çocuklar. Öğretmenim on iki. Tamam on iki dedik, yazdık. Çocuklar ikiden iki çıktı. sıfır. birden bir çıktı. sıfır. Aferin ya, çok iyi gidiyoruz. Öğretmenim şu aşağıdakini de çözelim. Hadi çözelim bakalım. Kimler çözdü? Ben, ben, ben. Hepiniz bağırıyorsunuz. Ben, ben, ben. Bakalım kimler doğru yaptı. sekiz eksi dört, dört. dört eksi dört, sıfır. Öğretmenim sekizden dört azalarak gitmiş. dört çıkararak gitmiş. Ardışık çıkarma yaptığımız sayı dört. Nereden çıkarmaya başlamışız? sekiz. O zaman sekiz bölü dört. Kaç işlem yapmışız? bir, iki. Öğretmenim bölü iki demek ki. Hemen iki kere dört. Öğretmenim sekiz. Tamam. sekiz eksi sekiz, sıfır. Aynı sayıdan aynı sayıyı çıkardığımız zaman sonuç her zaman sıfır. Devam ediyorum.
Evet. Şunları bir temizleyelim. Öğretmenim on beşten üç azalmaya başlamış. Demek ki öğretmenim on beşi ben üçe böleceğim. Ben bunu anlıyorum. Aferin. on beş bölü üç. Kaç işlem yapmışız çocuklar? on beş eksi üç on iki, on iki eksi üç dokuz, dokuz eksi üç altı, altı eksi üç üç, üç eksi üç sıfır. Kaç işlem? bir, iki, üç, dört, beş. Öğretmenim demek ki on beşi üç gruba bölersek ya da on beşi üçe bölersek direkt diyelim. Kaç buluyormuşuz? beş. Çünkü beş işlem yaptık öğretmenim. E, beş kere üç on beş. Bağırın bir ya. beş kere üç on beş. Peki üç kere beş? on beş. Tabii demek ki çarpımların yeri değiştiği zaman ne oluyordu? Sonuç değişmiyordu. Çarpım aynıydı. Aferin size. beş kere üç, üç kere beş aynı. beş kere üç on beş dedik. on beş eksi on beş ne demiştim? Aynı sayıların aynı sayıdan çıkardığımız zaman sıfır. Devam ediyoruz. Öğretmenim beş eksi beş eşittir sıfır yazılmış. Allah Allah. Biraz böyle kafalar karıştı gibi hissediyorum. Yo. Hiç karışmasın çocuklar. Kaçtan? beşten. Kaç çıkmış? beş. Biz kaç çıkarıyorsak, kaç azalıyorsak bölmüyor, o sayıya bölmüyor muyduk? beşten beş çıkarmışız. Evet beş. Kaç işlem yapmışız? beş eksi beş sıfır. Bir tane işlem yapmışız. Demek ki beş bölü beş bir. bir kere beş beş. beş kere bir beş. Aferin. Devam ediyoruz. beş eksi beş sıfır. Öğretmenim çok güzel hızlandık diyorsunuz. Evet, biraz daha hızlanalım. Öğrendikçe, bol bol soru çözdükçe artık hızımıza kimse yetişemeyecek. Ama önemli olan her zaman doğru doğru yapmak. Hızlı olup hata yapmaktansa yavaş olmayı tercih ederim. Evet öğretmenim son işlemimiz on altı eksi dört eşittir on iki, on iki eksi dört eşittir sekiz, sekiz eksi dört eşittir dört, dört eksi dört sıfır. Öğretmenim on altıdan dört azalmaya başlamışız. Demek ki on altı bölü on altı bölü dört öğretmenim. E, kaç işlem yapmışız? bir, iki, üç, dört. Demek ki on altı bölü dört, dört. dört kere dört, on altı. E, on altı. altıdan altı çıktım, sıfır. birden bir çıktım, sıfır. Evet, kontrol edelim. Öğretmenim tamamdır ya, yeter, çözdüm, tamam. Doğru, hepimiz doğru yaptık. Artık bunlar bizim için çocuk oyuncağı diyorsunuz. Evet. O zaman diğer sayfamıza geçelim. yüz altmış dördüncü sayfamıza geçelim. Pekiştirme etkinliği kısmındayız çocuklar. Hızlanalım biraz. Aşağıdaki bölme işlemlerinin sonuçlarını ardışık çıkarma işlemi yaparak bulalım. yirmi eksi iki. Evet. Öğretmenim on sekiz. on sekiz eksi iki. on altı öğretmenim. on altı eksi iki. on dört. on dört eksi iki. on iki. Sayın, ben söyledikçe sayın. on iki eksi iki. on. on eksi iki. sekiz. sekiz eksi iki. altı. altı eksi iki. dört. dört eksi iki. iki. iki eksi iki. sıfır. Kaç defa yapsaydık? Kaç defa işlem yaptık? yirmiden geri ikişer azaldığım zaman on. Bakalım. Öğretmenim yirmi bölü iki ondur öğretmenim. on kere iki yirmi. yirmi eksi yirmi sıfır. sıfırdan sıfır çıkardım sıfır. ikiden iki çıkardım sıfır. Evet, on iki bölü üç. Bu ne demek? on ikiden geriye üç azal. on ikiden geriye üç ardışık çıkarma işlemi yap. Evet. Öğretmenim on iki eksi üç dokuz. Tamam, dokuz. dokuz eksi üç. Öğretmenim altı. altı eksi üç. Öğretmenim üç. üç eksi üç. Öğretmenim sıfır. E, kaç işlem yaptık? bir, iki, üç, dört. Demek ki öğretmenim on iki bölü üç dörttür öğretmenim. üç kere dört on iki. dört kere üç on iki. ikiden iki çıkardım sıfır. birden bir çıkardım sıfır. Bakalım. Evet, bak aynı işlemleri yapmış kitabımızda. Biz de doğru yapmışız. Devam edelim. Biraz hızlanalım.
Bak buraya bak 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 bak. yirmi bir bölü üç. yirmi birden üç azal. Azalarak git. sıfır olana kadar git. Kaç defa saydıysan yap. yirmi birden geri üç sayalım. on sekiz, on beş, on iki, dokuz, altı, üç, sıfır. Kaç defa sayma yaptım? yedi. Öğretmenim yirmi bir bölü üç eşittir yedi öğretmenim. E yedi kere üç, yirmi bir öğretmenim. birden bir çıkardım sıfır, ikiden iki çıkardım sıfır. Bakalım kontrol edelim. Evet öğretmenim bak kaç işlem yapmışız? yedi işlem. Devam ediyorum. on dört bölü iki. Yani on dörtten iki azalarak devam et. Ardışık çıkarma işlemi. E hocam kolay yöntemiydi, kısa yöntemiydi on dört bölü iki. Ama biz yapalım. on dört eksi iki, on iki, on iki eksi iki, on, on eksi iki, sekiz, sekiz eksi iki, altı, altı eksi iki, dört, dört eksi iki, iki, iki eksi iki, sıfır. Kaç parmağım? yedi. Demek ki biz burada yedi işlem yapacağız. on dört bölü iki öğretmenim yedidir. yedi kere iki on dörttür. dörtten dört çıkardım sıfır, birden bir çıkardım sıfır. Aferin size. Bakalım kontrol edin. Evet bak yedi işlem yapılmış çocukları. Biz de saydık gördük. Hızlanalım. Son örneğimiz sekiz bölü dört. Ya öğretmenim sekizden dört azaldık. sekiz eksi dört dört. dört eksi dört sıfır. Öğretmenim iki işlem yaptık. sekiz bölü dört demek ki iki öğretmenim. dört kere iki, iki kere dört sekiz fark etmiyor değil mi? Çarpımların yerleri değişse de. sekiz eksi sekiz sıfır. Evet kontrol ettik mi? Öğretmenim sekiz bölü dört eşittir iki. Evet çocuklar. Hemen son bölümümüze geçelim.
Kazanım testi. Birinci soruyu okuyalım. Engin yandaki bölme işlemini ardışık çıkarma yöntemiyle yapıyor. Kalan sıfır olana kadar kaç işlem yapıyor? Yapar. Kaç işlem yapar? Evet. Bu ne demekti zaten? Şunu hiç bize vermese bile bak şunu hiç verme. on iki bölü iki. Demek ki on ikiden iki azalarak ardışık çıkarma işlemi yap. Öğretmenim on ikiden iki çıkardım on. ondan iki çıkardım sekiz. sekizden iki çıkardım altı. altıdan iki çıkardım dört. dörtten iki çıkardım iki. ikiden iki çıkardım sıfır. Kaç? altı. Demek ki öğretmenim on iki bölü iki eşittir altı bölüm altı. Bakalım. C şıkkını vermiş bize altı olarak doğru. Devam ediyorum. on iki eksi üç eşittir dokuz. dokuz eksi üç eşittir altı. altı eksi üç eşittir üç. üç eksi üç eşittir sıfır. Yukarıdaki, pardon pardon çok özür diliyorum. Önce ikinci soru. Bazıları hocam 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 ikinci soruyu atladın. Evet, ikinci soruyu atlamışız. Bakalım. Babam sekiz T L'yi kardeşime ve ba- bana eşit şekilde paylaştırdı. Her birimize kaç T L para düşer? Şimdi babası parayı kaç kişiye paylaştırmış? Ne diyor? Kardeşime ve bana. Yani kardeşime ve ona iki kişiye paylaştırmış. E, demek ki çocuklar ne yapmamız gerekiyor? sekiz bölü iki yapmamız gerekiyor. Her birine ne kadar para düştüğünü bulacağız. sekiz bölü iki. Öğretmenim biz bunu ardışık çıkarma işlemi. Evet. sekizden iki çıkardım altı, altıdan iki çıkardım dört, dörtten iki çıkardım iki, ikiden iki çıkardım sıfır. Kaç işlem yaptım? Kaç defa saydım? dört. Demek ki bu sorunun cevabı B şıkkı çocuklar. İşaretledik mi? İşaretledik. Tamam. Üçüncü sorudayız. on iki eksi üç dokuz, dokuz eksi üç eşittir altı, altı eksi üç eşittir üç, üç eksi üç eşittir sıfır. Yukarıdaki ardışık çıkarma işlemi ile yapılan bölme işlemi aşağıdakilerden hangisidir? Ya çok kolay öğretmenim. Hadi hızlan, hadi öğretmenim ya. on iki eksi üç. Ya on ikiden üç azalmış. Demek ki on iki bölü üç. Kaç işlem yapmışız? Burada on iki bölü üç hangisi? Sadece C şıkkında vermiş. Olsun, biz yine kontrol edelim. on iki bölü üç. Kaç işlem yapmışız? bir, iki, üç, dört. Öğretmenim dört işlem yapmışız. Demek ki bölüm dört. O yüzden cevap C şıkkı. Evet, son sorumuza geçelim.
Bakkaldan aldığımız yirmi şekeri dört arkadaşım ile paylaştık. Bak grup sayısı kaç? dört. Kaç tane şeker? yirmi. yirmi şekeri dört arkadaşım ile paylaştık. Her birimize düşen şeker sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Yani biz bunu nasıl gösteriyoruz? Şuraya göstereyim. yirmi bölü, çünkü elimdeki şeker sayısı yirmi. Kaç gruba ayır demiş? dört arkadaşına. dört. E bu neydi? Öğretmenim yirmiden geriye dörder dörder azal. yirmiden geri dört azal on altı. on altıdan dört azal on iki. on ikiden dört azal sekiz. sekizden dört azal dört. dörtten dört azal sıfır. Kaç defa işlem yaptık? beş defa. Öğretmenim bu sorunun cevabı da B'dir öğretmenim. Evet çocuklar, bugünlük dersimizi bitiriyoruz. Dediğim gibi bölme işlemi, ardışık çıkarma işleminin kısa yoluydu. Gruplandırma, gruplara kaç tane varlığın düştüğünü buluyorduk ya da gruplara düşen varlık sayısını bize veriyordu bazı sorularda, kaç gruba düştüğünü buluyorduk. Bölme işlemini bu şekilde bugünlük bitirelim. Kendinize iyi bakın. Buradan Ufuk Bey ve Ufuk öğretmeninizin ve İbrahim Bey'in de selamları var. Kendinize iyi bakın. Ailenizle güzel zaman geçirmeye çalışın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.